Amerikan Devlet Felsefesi. Hiçbir Amerikan rüyası gördüğüm yok. Amerika kabusu görüyorum. Malcolm X. Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk beşinci Başkanı Donald Trump, özgün adı Great Again, How to Fix Our Crippled America adlı kitabında fikri yapısını, politik tahayyül ve tasavvurlarını şu şekilde dile getirmektedir. Ben Amerika'yı eski günlerine geri döndürmek, onu yeniden büyük ve zengin yapmak, onu dostları tarafından saygı duyulan, düşmanları tarafındansa korkulan bir ülke haline getirmek istiyorum. Artık eylem vakti. Bu kitapta Amerika'yı yeniden büyük bir ülke haline getirmek adına yarattığım vizyonu özetliyorum. Çöken ekonomimizi nasıl düzelteceğimizi, sağlık sistemimizi nasıl daha etkili ve verimli bir hale getireceğimizi, ordumuzu yeniden inşa ederek savaşları nasıl kazanacağımızı, öğrencilerimizi dünyada yarışır hale getirecek bir eğitim sistemini nasıl yaratacağımızı, yasa dışı göçü nasıl bitireceğimizi ve şirketlere fabrikalarını Amerika'ya geri taşımaları konusunda baskı yaparak nasıl istihdam sağlayacağımızı ele alıyorum. Bu kitap, Amerika'yı nasıl yeniden büyük bir ülke yapacağımın planını içeriyor. Bu zor bir iş değil. Bize sadece söylenmesi gereken şeyi söyleme cesareti olan biri lazım. Donald Trump'ın özellikle Hillary Clinton gibi bürokrasi tecrübesi olan bir aday karşısında kazanması, A B D kamuoyunda olduğu kadar bütün dünyada da şaşkınlıkla karşılandı. Donald Trump seçim kampanyası boyunca verdiği demeçler, yaptığı mitingler, hal ve tavırlarıyla Amerikan bürokrasisinin çok yabancı olduğu bir siyasetçi imajını çizdi. Bu davranışlarıyla daha önceki Amerikan başkanlarından karakter ve düşünce bakımından tamamen farklı birisiydi. Fakat tüm bu farklı özelliklerin dışında önceki başkanlarla arasında bir ortak nokta vardı ki bu ortak nokta Trump öncesinde A B D başkanlığı yapmış olan kırk dört başkanın da kendi içlerinde ortak bir özelliğiydi. O da Trump'ın zikrettiğimiz kitabında da ifade edilen A B D devlet mefkuresi yani hükümet mekanizmasının amaç ve gayeleridir. Yani kısacası Amerika Birleşik Devletleri devlet felsefesidir. A B D siyasi tarihi düşünüldüğünde Amerikan siyasetinin tarih boyunca tamamıyla bir bütünlük arz ettiği açıkça görülecektir. Türkiye'deki gibi her başkan ve her partinin zihniyeti ve politikaları gibi farklılıklar asla söz konusu değildir. Amerika'da seçilen yeni başkan ister cumhuriyetçi kanattan isterse demokrat kanattan olsun, ortak bir gayenin mücadelesini verir. O da Büyük Amerika olarak idealize edilen ülkü çerçevesinde devletlerinin küresel sistemin en büyük ve tek devleti olma gayesi ve mücadelesidir.
A B D seçimleri emin olun asla kozmopolit ve her biri birbirinden farklı düşüncelere sahip olan Amerika halkına bırakılmaz. Seçimlerde asla ve asla derin devletin istemediği kimse aday olamaz ve seçilemez. A B D'nin beslendiği temel büyük güç, her başkanlık dönemi sonunda başkan olacak adayını zaten önceden belirlemiş ve seçmiştir. Bahsini ettiğimiz derin devlet bir şekilde algı yönetimi ve toplum mühendisliği gibi psikolojik faaliyetlerle Amerikan toplumuna seçimi kendi özgür iradeleriyle gerçekleştirdikleri ve seçilen adayın tamamıyla halkın kendi tercihi olduğunu hissettirir. Çünkü bir diğer adı da özgürlükler ülkesi olan Amerika'da seçimlerde halkın meşruiyetinden de faydalanılmak istenir. Özgürlükler ülkesi olarak pazarlanan bu ülkede her seçimde aday olanlar ve her seçim sonucunda başkan seçilen kişiler umumiyetle hep farklı karakter, duygu ve düşüncede tiplerden seçilir. Bunun en büyük sebebi de halkın bir şekilde özgür ve hür bir ülkede yaşadıkları ve rahatlıkla farklı düşünebilen herkesin başkan olabileceği, olabildiği hissinin verilmek istenmesidir. Bunun en büyük somut örneklerinden bir tanesi ilk siyahi Afro başkan olan Barack Obama'dır. Donald Trump da keza Barack Obama gibi farklı bir karakter ve psikolojide bir başkan olarak daha önceki A B D başkanlarından ayrılmaktadır. Yapılan seçimlerde Donald Trump değil de Hillary Clinton kazanmış olsaydı, her koşulda kazanan A B D ve A B D derin devletiyle önemli kanaat önderleri olacaktı. Bizim bu yazıda esas üzerinde durmak istediğimiz husus, Amerika Birleşik Devletleri'nin kurulduğu ilk günden itibaren kırk dört başkanın gelip geçmesine rağmen devletin politikasının ve ülküsünün aynı olmasıdır. Seçilen bütün A B D başkanlarının kazanılan başkanlık seçimi sonrası yaptığı zafer konuşmalarına bakıldığında hemen hemen hepsi aynı kelimeleri kullanarak aynı kanaatte söylemde bulunurlar. Bunun en temel sebebi de ülkede Amerika Birleşik Devletleri'nin mevcut kurulmuş düzenini, devletin çıkarlarını ve mevcut politikaları değiştirecek başkanların seçilmemesi ve bürokratların olmamasıdır. A B D esas itibarıyla tarihiyle bütünleşmiş, geleneksel yapısını asla terk etmeyen, menfaatleri her zaman aynı olan bir devlettir. Bütün Amerikan vatandaşlarında hakim olan milli bir şuur söz konusudur. Kendi tarihlerinden, kültürlerinden ve geleneklerinden beslenirler. Bilhassa idealleriyle bir bütündür. İşte A B D'nin var olan bu birlik ve bütünlüğü A B D'yi yirminci ve yirmi birinci yüzyılın en kazançlı lider devleti olarak tarihe kaydetmiştir.
İçerisinde bulunduğumuz yirmi birinci yüzyıl mevcut küresel sisteminde A B D güçlü ve önder bir devlet olarak varlığını halen daha sürdürmektedir. Bu güç, politik, ekonomik ve teknolojik olduğu gibi küresel bir üstünlük olarak da devam etmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'ne bu gücü ve ruhu veren ve günümüze kadar başarılı bir devlet olmalarının en temel sebebi budur. Donald Trump'ın kitabından alıntıladığımız kısımda Trump'ın söylemlerinin kendinden önceki A B D başkanlarının söylemleri ve politikalarıyla birebir aynı olduğunu daha yazımızın başında ifade etmiştik. Bu politika ve söylemler genellikle büyük ve zengin bir Amerika, dostları tarafından saygı duyulan bir devlet, düşmanları tarafındansa korkulan ve çekinilen bir devlet karakteri oluşturmak için ifade edilmişlerdir. Bu politik bakış açısına göre iç politikada ve dış politikada A B D'nin menfaatlerine ne pahasına olursa olsun öncelik atfedilmiştir. Bu menfaatler için meşru veya gayrimeşru bir şekilde yapılabilecek her şeyin yapılabileceği, hatta gerekirse savaşılabileceği dahi ifade edilmektedir. Açıkladığımız tüm bu hususlar A B D devlet yapısının ve hükümet politikalarının birlik ve bütünlüğünü gözler önüne sermektedir. Bu hususlar A B D'yi güçlü kılmaktadır. Güçlü bir Türkiye için Amerika Birleşik Devletleri örneğinde de görüldüğü gibi yapılması gereken Türk siyasetini ehlileştirmek, tarihten beslenmek, geçmiş tecrübeleri gözden geçirmek, devlet ve millet menfaatlerini öncelemektir. Yani bir devlet felsefesine sahip olmamız gerekmektedir. Bu felsefe devletiyle halkı bütüncül bir şekilde kapsamalı, özellikle halk devletin bu felsefesini özümsemelidir. Devletle halkın ortak bir ruha ve devlet bilincine sahip olmasını sağlamak zorundayız. Devletimizin kendi felsefesini oluşturması en asli görevimiz olmalı. Küresel sistemde dirayetli, şuurlu ve güçlü bir Türkiye, hatta Türk ve İslam dünyası için hep birlikte bu şuuru ihya ederek hareket etmeliyiz. Kendi inanç, tarih ve ruhumuzdan bir devlet felsefesi yaratmalıyız.